Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, geçtiğimiz gün üç gün sürecek bir ziyaret çerçevesinde Afrika turuna başladı. Yıllardır Fransa sömürüsü altında kalan Kongo Demokratik Cumhuriyeti'ne, Senegal'e ve Gine-Bissau'ya gerçekleştirilecek ziyaretleri, Fransızlar da mercek altına aldı. Türkiye'nin Afrika'daki imajı, yürütülen başarılı diplomasi sayesinde giderek güçlenirken, kıtada da artan etkinliği Fransa'da endişe ile karşılandı. Kıtada istenmeyen ülke ilan edilen Fransa'nın Avrupa Parlamentosu Vekili Dominique Bilde, Cumhurbaşkanı Erdoğan önderliğindeki Türkiye'nin başarısına isyan etti. Türkiye'nin kıtadaki başarısına kimsenin neden ses çıkaramadığını eleştiren Fransız vekil, sosyal medya hesabından Erdoğan'ın ziyaretine ilişkin bir haberi alıntılayarak, Avrupa Birliği ve Fransa, Mali'deki Rusya ve Wagner'in paralı askerlerine takıntılıyken Erdoğan, Afrika'daki ekonomik ve güvenlik varlığını gizlice güçlendiriyor. Bu çifte standart neden? İfadelerini kullandı. Türkiye Afrika'da her geçen gün etkinliğini artırırken, geçmişte kıta üzerindeki sömürgeci yaklaşımıyla bilinen Fransa, kıtadaki etkisini gün geçtikçe yitiriyor. Hatırlanacağı üzere Fransa, Mali'nin talebi sonrası askerlerini ülkeden çekmeye başlamış, bu olay dünya medyasında, Fransa Afrika'dan kovuluyor şeklinde yer almıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kongo Demokratik Cumhuriyeti, Senegal ve Gine-Bissau Cumhuriyeti ziyaretleriyle bugüne kadar otuz iki farklı Afrika ülkesini ziyaret etmiş olacak. Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan, görev süresindeyken elli üç kez kıtayı ziyaret ederek, Afrika'yı en çok ziyaret eden lider konumunda. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.